Gram altının 2900, doların ise 34 TL olmasıyla beraber vatandaşlarımıza hangi yatırım araçlarını tercih ettiklerini sorduk. Yatırım olarak altını mı tercih ediyorsunuz, dövizi mi?
Altın.
Neden?
Daha güvenli. Güvenli olduğunu düşünüyorum yani. Hiçbir zaman kaybettirmiyor.
Her ikisi de para olursa. Para nerede? Döviz olsun.
Altın.
Neden?
Her türlü kar bırakıyor yani. Hemen şeye geldim, döviz şeye geldim nakite bırakıyor yani.
Altın.
Neden?
Yerli ve milli, döviz bizim paramız değil çünkü. Ben yatırım yapacaksam memleketimde kendime.
Yatırım olarak altını mı tercih edersiniz, dövizi mi?
Vallahi ikisi de olmadığında bilmiyorum ki. Altın daha iyi olur gerçi ama onu da alamıyor.
Altın tercih ederim ya.
Neden?
Döviz yabancı ülkelere yarıyor. Bizim enflasyonu bozuyor. Enflasyon yukarı kaldırıyor ama altın hem faize bulaşmamış oluyoruz. Ben dövize de faiz gözle bakıyorum. Bir de dövizi verdiğimiz zaman dediğim gibi yabancı ülkelerin paraları yükseliyor. Bizim paramız düşüyor. O yüzden ben altına yöneliyorum.
Altını tercih ederim.
Neden?
Altın daha garantili diye düşünüyorum. Yani <laughs> o yüzden altın tercih ederim. Yani döviz bilemedim, yani döviz hiç şey gelmiyor bana, güvenli yani.
Döviz.
Neden?
Bilmem, döviz daha çabuk şey oluyor.
Vallahi məndə o qədər para yok ama olsa ne yatırtmamışam para, ne də ki altın. Aldım altın kendim için ama yatırtmak için hiçbir şey yatırtmamışam.
Yatırım olarak altını mı tercih edersiniz, dövizi mi?
Altın daha iyi tabii.
Neden?
Daha çok kazandırıyor.
Ben şahsen altın tercih ederim.
Neden?
Altın biraz daha galiba yükseliyor. Biraz daha bütçeye uygun. Vallahi almak isteyenleri tercih ederim, alsınlar yani.
Valla o imkanımız olmadı ki. Yani altın mı döviz mi? Bana göre altın. Altın yani.
Neden?
Şimdi döviz olarak düşünürsen yurt dışına bir türlü şey yapmış oluyorsun, kredi vermiş oluyorsun. Ama altın olarak dersen Türkiye'de kalsın diye düşünüyorsun. Yani ben insan olarak öyle düşünürüm. Döviz dışarıdan girdiği zaman içeriye zaten her taraf allak bullak oluyor. Ceremesini biz çekiyoruz. Ama altın olursa hiç olmasa yurt içinde kalır.
Döviz.
Neden?
Yani çıkacağını düşündüğümüz için. Yani uzun vadede çıkacak diye düşünüyoruz. O yüzden döviz.
Yatırım olarak altını mı tercih edersiniz, dövizi mi?
Parayı bulursak <laughs> yaparız da para yok ortalıkta. Döviz mi altın mı der şey, altın daha mantıklı geliyor.
Genellikle altını. Altın daha fazla kazandırıyor. Çünkü dolar, euro aynı yerinde sayıyor. İlk senedir aşağı yukarı. Onun için altını tercih ediyoruz.
Altını tercih ederiz.
He, altında dövize ne gerek var ki?
Döviz dışarıya gidiyor ama altın Türkiye'de kalıyor. Biz Türk olduğumuz için altını tercih ediyoruz.
Altın daha güzel şey.
Altın daha bizim için daha kıymetli.
Altını mı tercih edersiniz, dövizi mi?
Altın. Şimdi de hatta altın almaya gidiyordum. Evet. Yani bilmiyorum, alışkanlık sanırım. Alışkanlıktan dolayı altına yatırım yapıyoruz.
Vallahi ben her zaman altın tercih ederim de şu anda döviz almak daha karlı. Yani altın çıkacağı kadar çıktı zaten.
Altını mı tercih edersiniz, dövizi mi?
Tabii altın.
Neden?
Altındır. Çünkü geleceğe gülüyor yani, yüzü gülüyor geleceğe. Öbür Türk parası değeri kayboldu altının, doların, euronun üzerinde.
Vallahi yatırım olarak altın mı döviz mi? Altın zaten altındır. Gidiyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Garibanlara yardım etsin, evlenenlere, borcu olanlara. Paramız olmadığımız için biz esnafız. Ancak malzeme alabiliyoruz.
Ben altın isterim.
Neden?
Bilmem. Diğerlerini anlamadığım için altın isterim ben.
Altın altın. Günde 200 lira koyuyor bir tane. Günde 200 lira koyuyor. Altın alırım.
Altını mı tercih edersiniz, dövizi mi?
Vallahi bende döviz var. Ben altın evde bulamıyorum. Yok yani. Dövizim de yok, altınım da yok. Pek fazla yani. Öyle fazla yok. Emeklinin ne olur? Emekliliğiyle geçiniyoruz. Ancak gün bulup gün yiyoruz yani.
Ben altın tercih ediyorum gülüm.
Neden?
Ne bileyim işte birikim olmak için altına yatırım yapıyorum.
Başka bir şey yaptığım yok.
Aynen ben de öyle. Her şeyden iyi altın yani. Bu hafta alıyorsun, haftaya daha çok şey yapıyor yani, üstüne koyuyor.
Döviz herhalde, öyle diye düşünüyorum. Dışarıdan geldiğim için tam olarak bilmiyorum.
Altını mı tercih edersiniz, dövizi mi?
Vallahi her şeyi tercih ederiz de bu hayat şartlarında ne altın alabiliyoruz, bir çeyrek bile götüremiyoruz. Asıl gerçekler bunlar. Bunları söyleyin insanlara. Bak yeğenim evlenecek. Bilezik takmam gerekirken gram altın takacağım. O kadar zor duruma düştük. Ha zengin de var. Zengin fakir olduk. Orta sınıf yok.
Altın.
Neden?
Devamlı geçerli bir şeydir. Döviz istemem. Çünkü elin parasıyla zengin olunmuyor. Dolar bizim değil ki, el parası. Onun için altını tercih ederim. Güzel bir şey. Kalıcı bir şey.